Bugün size öyle bir bebek tanıtacağım ki ben bu bebeği aldığımı unutmuştum. Merhaba koleksiyoncular, Hasbihas Koleksiyoncuların kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Rainbow High serisinden yine bir tanıtım yapacağım. Rainbow High seri 2'den River Kendall. Rainbow High'ın çıkarttığı ilk erkek bebek kendisi ki ben erkek bebekleri açıkçası hiçbir seride çok sevmiyorum. Çünkü o moda anlamında çok fazla yaratıcılığa sahip olamıyorlar hiçbir şekilde. Yani Bratz olsun, Monster High olsun çok fazla yaratıcılığı yok çünkü kadın potansiyeli daha fazla modada bebek konusunda. Aslında erkeklerde de potansiyel var ancak bu çok kullanılan bir şey değil maalesef. Ayrıca saçları olmadığı için çok fazla uzun çok bir şey yapılamıyor. Lol OMG hariç. O yüzden size River Kendall açmak istedim. Garip bir şekilde eli düşmüş ve eli burada böyle sallanıyor oradan oraya sürekli. Türkiye'de satılmayan bir bebek yurt dışında bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü hala yurt dışında var. River tanıtımına geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoyu yorum atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca TikTok'ta ve Instagram'da beni koleksiyolog adıyla aratıp bulup takip edebilirsiniz. River hakkında çok konuşmayacağım çünkü dediğim gibi erkek bebekleri çok beğenemiyorum. Ancak çok fazla parçası varmış gibi duruyor. Hemen açmak istiyorum o yüzden. Şimdi videoya geçelim. River Kendall kutulu olarak karşımızda. Şimdi kutusundan tanıtıma başlayalım. Kutusu gördüğünüz gibi hologramik. Bebeğin arkası hologramik. Burada kıyafet dolaplarını görebilirsiniz. Collector Rainbow gökkuşağını biriktir. Seri 2 River Kendall, Rainbow High. Burada seri 2'deki karakterleri görebilirsiniz. Kutunun arkasında seri 2'deki tüm karakterleri görebilirsiniz. Rainbow High yazıyor. Stella Morrow, Bella Parker, Karma Nichols, River Kendall, Crystal Bailey ve Amaya Rain. River Kendall seri 2'deki son bebek oldu tanıtılacak olan. O yüzden buradaki tüm karakterlerin tanıtımını kanalda bulabilirsiniz. Üstelik seri 1 bebeklerini size tanıtmamışken. Burada diyor ki Rainbow High'a hoş geldin. Burası cesur modanın ve ondan daha cesur dramanın olduğu rengarenk sanatsal bir okul. Rainbow High. Bir şey göstereceğim. Bebeğin eli yok. Bebeğin eli içine düşmüş. Biri bana bunu açıklayabilir mi? Çok korkunç. Bu ne? Allah'tan Rainbow High'ları kutulu saklamıyorum. O yüzden hemen açalım. Bebeğimizin yanından bir adet koyu yeşil, mavi diyebileceğim, hatta nehir deniz rengi diyebileceğim renkte bir tutacak çıkıyor. Simli. Bir tane nehir rengi mavisinde Rainbow yazılı simli bir tarak çıkıyor. Bu bebekte kullanamazsınız. Nedeni birazdan geleceğim. Bebek mavisi iki tane de askılığımız var. Artık River'ı tanıtmamızın zamanı geldi. Suratına baktığınız zaman daha keskin hatları olduğunu görüyoruz diğer kadın bebeklere, kız bebeklere göre. Çünkü erkek herhangi bir makyajı <laughs> falan yok. Ama garip bir şekilde çok uzun kirpikleri var. Hoş duruyor. Ancak suratının gözlerinin büyüklüğü ya da çenesinin çok tombul olması çizgi filmdeki halinden biraz uzak ya da çizim halinden biraz uzak durmuş. Onu size söyleyebilirim. Yani çok fazla suratının çizimle pek bir alakası yok. Kafasında bu şekilde Üstünde mavi dolar işareti olan bir şapka var. Bu Gucci'nin şapka modeli, direkt ondan alıntı yapılmış. Burada kemer detayı var. Şapkası çıkartılabiliyor. Ancak şapkasının içinde şurada gördüğünüz gibi bir tane oturtma yeri var ve kafasında saçma bir şekilde bir tane delik var şapka buraya oturması için. O yüzden bu şapkayı çok kolay her bebeğe oturtamazsınız. Bu özelliğini pek sevmedim. Saç modeli düz erkek saçı aslında. Bütün saçı arkaya atılmış. Böyle dana yalamış gibi arkaya doğru atılmış. Yanları ise gördüğünüz gibi kazıtılı. Bu saç modeli hakkında sevdiğim ve sevmediğim şeylerden bahsedeceğim. Genelde erkek bebeklerin hep saç modelleri böyle oluyor. Artık bundan vazgeçmeleri lazım. Ancak bu erkek bebeğini daha yakışıklı, daha çekici yapmıyor. Saç rengi gördüğünüz gibi mavi renginde. Bu mavi rengi biraz daha nehir tonlarında bir renk. Onu size söyleyebilirim. River'ın ismi zaten River. River'ın karşılığı nehir demek. Yani nehirin mavisinden gelen saç rengi var. Arasında hem daha koyu hem de daha açık olacak şekilde o iki ton nehir mavisi dediğimiz rengi kullanmışlar. Saçının şu yan kısımları kazıtılmış gibi ve buralar kadife. Ve buraları gördüğünüz gibi daha böyle bej renginde. Ancak şuraya dikkatli bakarsanız burasının hafif biraz mavi boyalı olduğunu göreceksiniz. Bu da saçının boyasının buraya geçmesinden kaynaklı. Ayrıyeten saçı inanılmaz seyrek. Ya zaten bir lokma saçı var. O da böyle seyrek yapamazsınız ya. Ama şey hoşuma gitti. Bu kafa derisinin saçın görünmeyen kısmı bile kadife yani. Buralara kadar kadife yapmışlar. Ayrıyeten saçları ASMR yani bayağı jöleli. Kıyafetlerine gelecek olursak üstünde Rainbow High'ın direkt kolej ceketi var. Burası gördüğünüz gibi mavi renginde. Buralarda deri işlemeli gerçek cep detayı var ancak ceplerin içine bir şey koyamıyorsunuz. Yani buralar dikilmiş ancak bu şekilde deri detayı yapılmış. Burada Rainbow High logosu var, gerçek işleme. Burası gördüğünüz gibi metalik düğmeli. Yaka kısmı gördüğünüz gibi siyah beyaz manşetli. Kolları deri ve bilekleri de gördüğünüz gibi siyah beyaz manşetli. Ayrıyeten arkada Rainbow yazılı işleme var. Gerçek bir işleme bu. İçinde ise bu şekilde daha açık mavi, daha böyle nehir mavisi renginde bir siveti var. Sıfır kollu bir sweat. Burada kırmızı bir şekilde Sparkle yazıyor. Bu Supreme logosu aynı zamanda. Direkt üstündeki sweat Supreme sweat'i. Supreme markasından alıntı bir sweat. Kapşonlu. Kapşonun buralarını gerçekten ayarlayabiliyorsunuz, sıkabilirsiniz. Ancak kapşonu gerçekten kafasına geçmiyor, haberiniz olsun. Burada bu şekilde bir beline gömlek bağlanmış. Bu gömlek Dior tasarımı bir gömlek. Yani Dior logosuna sahip bir gömlek. Gri renginde, logonun üstü gördüğünüz gibi turuncu. Ancak onun yerine RHRH yazıyor. Burada gördüğünüz gibi metalik düğme detayları var. Ancak bu gömlek sadece bir dekor olarak bu şekilde bırakılmış. Açtığınız zaman gerçekten giydirilen bir gömlek değil. Yani buraları Boş gömleğin gördüğünüz gibi sadece burada bu şekilde bağlanmış. Altında her yerde kolayca bulabileceğiniz yırtık bir kot pantolonu var. Dikişleri turuncu, yan dikişleri de turuncu. Buralarda gerçek cep detayları var. Bu sefer gerçekten içine bir şey koyabilirsiniz. Burada metalik düğme detayı var. Dizleri gördüğünüz gibi yırtık. Bilekleri ise katlanmış durumda ancak bunları açabiliyorsunuz. Yani dikilmiş değil. Ayrıca arkada gerçek cep detayları var. Buralara da bir şey koyabilirsiniz. Ayakkabılarını ise bayıldım çünkü gerçek hayatta da bu ayakkabıları almak çok istiyordum. Off-white tasarımı olan bir ayakkabı. Açık mavi renginde, bebe mavisi renginde. Üstünde ise iki tane ip varmış gibi gidiyor. Biri mavi, biri beyaz görebilirsiniz. Siyah detayları da var. Şuralarda küçük Rainbow High logosu var. Burada ise bir etiket bulunmakta. Ve burada ise Dare to Dream yazıyor. Hayal etmeyi cüret et diyor. Ama en sevdiğim kısmı ise tabanının bu şekilde şeffaf olması direkt. Bayıldım, ayakları gözüküyor. Zaten orijinalde de Off-White'ın bu ayakkabısı aynı bu şekilde bir tasarıma sahip. Bu konuda çok mutluyum. Benim bu arada kutudan çıkan bebeğimin eli kırıkmış. Yani bu kutudan düşen el kırık, direkt kolay kolay çıkabiliyor buradan, haberiniz olsun. Şimdi artık ikinci kıyafetlerini giydirelim. Bebeğimize ikinci kıyafetlerini giydirdik ve bir şey diyeceğim. İkinci kıyafetleri birincilerinden çok çok daha güzel ve çok daha tarz duruyor. Üstünde direkt Gucci'den alınmış olan bir mont var. Bu gördüğünüz kapşonlu bir mont. Kumaşı gerçekten mont kumaşından, böyle naylon gibi, paraşüt kumaşı gibi. Buralarında lastik detayı var ancak gerçekten buralarının sıkmasına detay olarak yapılmış. Fermuar detayı var. Fermuar kapanmıyor. Gucci yerine Rainbow High yazıyor ve Rainbow High logosu var. Altın sarısı desenli. Logo bu şekilde arkaya doğru devam ediyor. Mavi çizgili. Ve kollarında da aynı şekilde bu logodan devam ediyor. İçinde ise Givenchy'nin tişörtünden esinlenilmiş bir tişört var. Givenchy yerine Rainbow Paris yazıyor. Givenchy Paris yerine Rainbow Paris yazıyor. Beyaz düz bir tişört ve burada gördüğünüz gibi gökkuşağı baskısı varmış gibi duruyor. Altındaki şort bir markaya aitti. Bu sanırım Versace olması lazım. Versace'nin şortu olması gerekiyor. Tam hatırlamıyorum. Ancak şortuna bayıldım. Böyle bir şortu ben gerçek hayatta giyerim. Bu gördüğünüz deri bir şort, yılan derisi desenine sahip. Turkuaz, daha böyle turkuaz mavi renklerinde. Buraları gördüğünüz gibi siyah deriyle tekrardan işlenmiş. Yani şort bayağı detaylı ve gerçek cep detayları var. Ceplerine gerçekten bir şeyler koyabilirsiniz. Arkadan da bu şekilde duruyor. Ayağında beyaz havlu çoraplar var. Rainbow yazıyor çorabın yanında şeritli şekilde. Aynı şekilde diğer tarafta da öyle. Çoraplar ise Off-White markasının çorapları direkt. Uzun bilekli çorap. Ayağında gerçekten benim neredeyse her gün giydiğim bir ayakkabı var. Converse model ayakkabı. Burası siyah değil arkadaşlar. Hafif şeffafımsı siyah. Burası mavi ipliymiş gibi boyanmış. Burada Rainbow High logosu var. Rainbow yazıyor grafiti şeklinde. Ayakkabının tabanı böyle. Ayakkabı ise öbür taraftan da bu şekilde duruyor. Düz Converse ayakkabı, sadece sağ ve sol tarafına Rainbow logosu eklenmiş. Gerçekten güzel. Bu arada gerçekten ikinci kıyafetleri çok daha güzel, çok daha tarz. Bu arada bebeğin vücudu bu şekilde, altına mavi bir iç çamaşırı varmış gibi boyanmış ve bayağı Karın kası yapılmış buraya. Ancak kollarında boyama hatası detayları var. Eklem kısımları Rainbow High kız bebekleriyle aynı. Sadece ayak bileklerinde ayak bileği eklemi bulunuyor. Ayrıyeten ikinci kıyafetlerini bu şekilde askılara asabilirsiniz. Bugün sizlere Rainbow High Seri 2'den River Kendall bebeğini tanıttık. Şimdi açıkçası River hakkında gerçekten konuşmak istiyorum bir koleksiyolog gözüyle. Şimdi ben bebeği açıkçası çok beğenmedim. Çünkü erkek bebek. Yani bunun açıklaması aslında şu. Erkek bebekleri daha böyle okulun sporcu çocuğu tarzında falan yapıyorlar ve bu bebek de o şekilde. Ondan dolayı tarz olarak çok hani benimseyemedim. Çünkü çok bir yaratıcılığı yok. Oradan buradan toplama parçalarla oluşturulmuş bir bebek. Ama sevdiğim iyi yanı ise çok fazla parçası olması, çok fazla aksesuarı olması. En azından hani bunlarla kombinleyebilirsiniz. Hani bu yararı var. Çünkü çoğu erkek bebeğe göre çok fazla parçası var, onu söyleyebilirim. Saç modeli olarak, surat baskısı olarak falan işte çok beğendiğim şeyler değil açıkçası bunlar. Hani Rainbow High'in ilk erkek bebeğine göre biraz bence başarısız. Ancak Shadow High Ash Silverstone'dan bahsetmiyorum hala. O Allah gibi bir bebek. Yani ilk denemeye göre bence ortalama ya. Kesinlikle ortalama bir bebek. Ben şahsen seriyi tamamlayabilmek için aldım. Sevmediğim özellikleri saçının çok seyrek olması, saçının boyasının bütün etrafı yayılmış olması, vücudunda bile o saç boyalarının olması, şapkasından dolayı kafasına delik olması. Bunları hatırlamak bile istemiyorum. Hatta videonun o kısımlarını geçin bence direkt. Anksiyete krizi geçirtecek yani, öyle söyleyebilirim. Dediğim gibi River Kendall hakkında beğendiğim ve beğenmediğim şeyler bunlar. Ben seriyi tamamlansın diye aldım. Hem de ilk erkek bebek olduğu için çok merak ederek aldım. Onu söyleyebilirim. İkinci kıyafetlerini birinci kıyafetlerinden daha çok beğendim. Onu da ekleyeyim. Eğer River Kendall görsel olarak beğendiyseniz alın. Eğer görsel olarak beğenmediyseniz almayın derim. Ki eğer gerçekten hani gözünüze hitap etmiyorsa ve erkek bebeklerden hoşlanmıyorsanız almayın diyorum size River Kendall'ı. Seri 2'deki sıralamamsa artık şöyle. 1 Crystal Bailey kesinlikle muhteşem. 2 Bella Parker, o da muhteşem. 3 Karma Nichols çok güzel. 4 Stella Monroe. 5 Amaya Rain ve 6 ise River Kendall. Yani River Kendall seri 2'deki en az beğendiğim bebek oldu diyebilirim size. Evet, tamamıyla seri 2 bebeklerini tanıttım size Rainbow High'dan. Hala seri 1 tanıtımları yok bu kanalda doğru düzgün, ancak gelecek onlar da, merak etmeyin. Sadece kutulu olarak duruyorlar. Bütün seri 2 tanıtımları kanalda bulabilirsiniz, bunu unutmayın. O yüzden kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve video yorum atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca TikTok'ta ve Instagram'da beni koleksiyolog adıyla aratıp bulup takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. River'ın yine eli düşmüş ya, şaka gibi. Şaka gibi River'ın yine eli düşmüş.